Geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar C S videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz başıma gelmeyen kalmadı. Onları atlattık. Dedim bir C S çekelim. E, bu yaklaşık dördüncü ya da beşinci maç. E, uzun bir ara verince eski, şimdi en son böyle iki videoda bir, iki maçta bir video çıkartıyordum ama şu an patates olmuşuz biraz. Hayırlısıyla bu videoda güzel bir şeyler çıkarmaya çalışacağız. Umarım keyifleri iyidir. Ben de iyiyim. Toparladım. Hoşum. Bu arada abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın sizlere zahmet. Ulan yanıcı arkama düşmüş. doksan üç, yedi H P'm düştü. yedi H P önemli. Adam ne güzel vurdu herkese ya. Adam ne güzel vurdu hepimizi. Nasıl böyle güzel vurabilirsin sen kardeşim? Helal olsun ya. Tamam. Her, hepimizin parası var mı abi? Takım. Bu eli alıyoruz. Bak şimdi size haydi takımı veriyorum. Okey. Aldınız aldınız eli aldınız. Second mid'e gidelim. Oradan belki pencereden biri çıkıyordur. Evden girip belki oradan mid'e bir sağ sol çıkmayı deneriz. Smoke'suz biraz zor olacak ama. Ben hiçbir ayar yapmadım bu arada. At gibi koşuyor mu bakayım silahım? At gibi koşuyor sanki. Şimdi o adam gelebilir diye burada bekliyorum ama gelmedi. Evde. O adam kaçtı herhalde ya. Deneyeceğiz şansımızı abi. Biz buradan bunları öldürmezsek bizim adamlar arkadan sıkıntı yaşar. Orada adam vardı. O beni gördü mü bilmiyorum ama.
Mid, mid, mid. What's Behind.
Oha, tahtaya sıktım.
Not behind.
Banana'ya gideyim. Ben de banana'ya gideyim.
To sit.
Alırız abi. Alırız abi. Birini vur. Birini vur. Ateş gücümüz yüksek. O da oradan gelmez. Doğru zamanda doğru bomba. Topla. Bu arada şu trade banım bitsin. Bir çekilişlere, yayında çekiliş yapmaya devam edelim biliyorsunuz. Ee, hani yayınla gelen parayı şu aşamada çekilişe aktarmak istiyorum. Gelen parayı da daha çekemedim. Hesap falan da açmadım zaten de. Hani gelecek zaten gözüyle baktığım için o gelen parayı çekilişe aktarmak istiyorum. Şimdi o yani S S C var. Yine arkalama şansımız çok yüksek. Ee, C T tarafından bu taraftan mı gitsek daha mantıklı olur. Yok, şurada bir S S C var.
Church.
Baba baba mavili içinde adam var.
Okay, blue.
<laughs> Yani yayınlara az kişi geliyor. otuz kişi olduk bir kere. Bir kere otuz kişi olduk. otuz kişi geliyor ama herkes oynamak istiyor. Hani beş kişi gibi ölürüz. En azından hani on dört kişilik on iki kişilik bir server olduğu zaman hani altı altı bir kendi aramızda eğlenceli bir şekilde takılırız diye tahmin ediyorum. Bombayı atmayı hala unutmamışsam bayılıyorum. Çok iyi. Şimdi attık. Şuradan zıplamayı deniyoruz. Geri dönüyoruz. Nedense bir arkalama hissediyorum ama. Oo. Gelen yok. Güzel. Smoke kalksın abi. Onlar short'tan ben... Bak çok iyi. Smoke'tan...
One, one more. Pit, pit, pit. One Q one.
Oğlum tamam sen geç.
Mid, mid.
Sen geç. Sen geç. Çok iyi.
One more, one.
Tamam geldik.
One more short maybe. Short.
<laughs> Korktum, yemin ediyorum korktum. O adam da korktu yani. <laughs> İyi abi, Arda Güler gibiyiz. Her maç bir gol atıyoruz. Her maç bir kill alsak on yedi on sekiz round sürse, hani çekişmesiz olsa, hadi yirmi round sürse yirmi kill abi. Her maç, her round yirmi olsak. O sırada ben de sizinle sohbet etsem mükemmel bir kayıt olur. Allah bozmasın. Ya ben bomba atmayı mı öğrenmişim birkaç gündür ya. Oynamıyorduk ama. Ulan bombayı atmayı öğrenmişim derken. Buraya arkaya geçeyim ya. Oğlum bizimkiler çok net giriyor ha. Şaka maka çok net giriyorlar. Bakacağım abi arkaya. Banana benle. Banana benle. Belki o adam midden çıkmıştır diye düşünüyorum. Ee, üç kişi. Ne yapıyorsun lan? Eğer şu an gelmeyip de şu, ben böyle dönerim. Buraya bakarım adam vurmak için derken geldim kardeşim, yine ben buradayım ha. O adam çok az vurdum gibi geldi. Sanki smoke'un içinden bomba atmışım ona. dört vuruş yüz. Sanki dört vuruş yapmadım gibi. Neyse abi, prensibimizi bozmadan her el bir adam vurarak dediğimize ulaşabilecek miyiz ona bakıyoruz.
Çok iyi, çok iyi. Allah bozmasın. Haydi haydi. Neyse, ne dedik? Server mevzusu. Aynen, server mevzusunu açarız. Onu çok istiyorum. Onu çok istiyorum. Server açıp hep beraber oynamayı. Nereye takıldım ya? Biz iyicene yardırgan bir takım olduk ha. Burada kimse yoksa. Site'da ya da gitti. Korkmuştur. Ben de korkardım. Ben de korkardım. Şu açıdan geleni vurma ihtimalim düşük. O. Yok, buradan kimse gelmeyecek herhalde. Adamları bananada sıkıştırdık. Ama A'da kimsenin olmaması garip değil mi ya?
What up?
Bir kişi daha alması lazımdı. Ha, o da banana yolunda.
Smoke.
İyi iyi takım. <laughs> Konsepte hala bağlı kalıyorum. Konsepte hala bağlı kalıyorum. Takım da güzel denk gelince. Şimdi takım güzel dedik, C T'de patates ederler, orası da ayrı bir konu ama şu an gayet güzel, keyifli. Yine aynı şekilde devam edelim. Hiç bozmayacağım kendimi. Bomba kullanmayı zaten çok seven bir insan değilim. Ama atmıyoruz diye de patates olmayalım. Rushlarlar maç A W P mi var? Bak. Rushlarlar maçlarlar dedik, rushladı. İyi es attı ilk başta da. Ya ben burayı yapamıyorum. Her videomda burayla ilgili bir sıkıntı yaşıyorum. Yine adam orada duruyor olabilir mi? Olabilir. Pit'te de olabilir. Çünkü çok puslu. Bombalı gelsin. Ben zaten low'um. Ben son adam olarak... Ya C G'ye ne yapıyorsun kardeşim? Ben oraya bir smoke atayım. O güzel şey attı. Flash'ı attı, direkt çıkması falan iyiydi. Ama bizim de bir tık hala bir yeteneğimiz mevcut tabii ki.
Kardeşim C dört atma bana ya. C dört atma bana. Senin paran nasıl bitti? Çiz. Neydi lan senin adın? Adam on üç kişi vurmuş. Vallahi iyi. Hep aynı şeyi yapıyorum. Çok sıkıcı olabilir ama sonuçta kazanıyoruz. Niyeyse bunu buraya atma ihtiyacı duydum ya. A W P ile oraya gidiyorsun ya, helal olsun sana ya. Ben şimdi bananayı çok boş bıraktık arkadaşlar. Arkamızdan açılabilirler. Her el yaptığımız dağınıklığı yapmadık.
One perfect.
Ben buradan gideyim bu sefer.
Up, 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 up.
Yok gideyim orada adam vurayım çünkü şeyi bozacağız. Ee, geldi. Şeyim düştü.
Long maybe?
Bunu koyalım. Vallahi birini yanıma birini de şeye koyuyorum. Hangisi düşerse artık. Çok iyi. Biz her el adamımızı vurduk mu vurduk. O değil de ne alaka bilmiyorum ama şu an aklıma.
Take gun, trash, purple.
Purple'dan değilim. Evet şey ya. Galatasaray Fenerbahçe derbisinin olduğu gün düğün var arkadaşım. Hem de Avcılar'da. Gitmesi bir dert, dönmesi bir dert. İstanbullular bilir. Yani şöyle bir sıkıntı. Hani Fener kazanırsa sıkıntı, Galatasaray kazanırsa şampiyon olacak. Florya'ya gelecekler takımca. Herkes kutlamak için de Florya'ya gelecek büyük ihtimalle. Ne oldu? Patlamaca. Burası temiz. Abi orada durmazsın ama ya. Yani ama adam beni ezberlemiş olabilir. Hep aynı şeyi yaptım. Bütün eller boyunca hep aynı şeyi yaptım. Adam ezberlemiş olabilir. Neyse abi işte İstanbullular bilir abi. <laughs> Düğün yedide. Maç yedide. İlk yarı bitmeden kalkmak lazım. Kalkamazsın. Sevdiğim kişilerde. Pazar günü dışarı çıkmayın. Galatasaraylısın da, Galatasaraylıysan da kutlama için bile çıkılmaz bence ya. İstanbul kilit olacak çünkü. Şimdi biz biraz kill sayımızı yükseltelim. Bir el kaçırdık arada. O bizi üzdü ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hemen şimdi sıkıntı yok. Sağda da ses duydum. Oğlum flash'ı attırmadın lan bana. Hop. <laughs> Yanlış duymuş olabilirim ama. Arkam çok kötü. Bunu kapatmak istemiyorum. Şu araya geçmeye çalışıyorum. <laughs> Ama yerim de belli şu anda. <laughs> Olay çok kötü bir hal aldı. Oraya beni attı. Ben buraya bunu attım. Adam oyundan çıktı. Bizimkiler oraya gitti. Nerede bu adam acaba? Kim fena. Neyse biraz önceki öldüğümü filmi alarak oyunu şey yaptık. Go, let's go. Hadi takım. Hadi adamları paramparça etmeye devam. Ama C T'de sanki biraz vereceğiz gibi geliyor. Bilmiyorum. Şu an ağzımı açmak istemiyorum ama. C T'de sanki birkaç el vereceğiz gibi. Nereye attın sumu? Oo. Şunu şuradan şöyle atsak ne oluyor? Oo, pardon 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 pardon. Benim biraz beklemem oldu, farkındayım. Bir saniye abi. Oğlum. <laughs> Churchill'da kesin biri var. Bana vurmasa bari. Gayet hoş. Gayet güzel. Arkadaşlar oyun bitti. Paramparça oldu. Çok kısa sürer zaten. Atarım. Çok da keyifli bence. Ee, adam çok fazla çaktı yani. Bizim adam yirmi bir kilo var. iki bin damage atmış. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.